Herkese merhaba güzel ekip. Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Artık e, Türkiye'de de bahar geldi. Bahar aylarına girdik. İşte yağmurlu, güneşli akıp gidiyor. Böyle güzel biraz güneşin olduğu bir yerde çekim yapayım istedim. Bugün yine güzel bir video, önemli. Gelir vergisi iadesi ile ilgili. Bu Finanzamt'tan yaptığımız e, Steuererstattung e, ya da Steuererklärung dedikleri gelir vergisi beyanı e, ve sonunda fazladığınız, fazla ödediğiniz vergilerin geri almasını üzerine olan bir video. Ne kadar sürede bu seneninkini aldım. Ama en önemli konusu Türkiye'de olduğum halde alabildim mi? Bunu açıklayacağım. Her şeyden önce arkadaşlar güzel bir kahve bizi bekler. Kupamız hazır, kahvemiz. Çayınızı kahvenizi alın efendim. Pijamanızı, artık ne giyiyorsanız gelin rahat rahat bir sohbet edelim ya. Şöyle güzel güzel biz bize dostane arkadaşça sohbetimizi edelim arkadaşlar. Şimdi konunun basiti nedir? Yani daha önceki videolarda da ben bir uygulamadan bahsetmiştim. TaxFix uygulaması. Birçok arkadaş katılmış zaten uygulamaya. Yani e, ta ki hani Almanca çok iyi olana kadar Elster hesabını kullanamıyorsak bu bize bayağı yardımcı oluyor. Ben de bu yıl da yine bu uygulamayı kullanmak istedim. Çünkü bir de şimdi Türkiye'deydim. Yani hala Türkiye'deyim ben. E, tatili biraz uzattık. I T kursum yeni bitti. Henüz Almanya'ya dönmedim. Döneceğim. Ama e, bir şeyleri bekliyorum. Bir şeylerin olgunlaşmasını bekliyorum. E, en önemli soru şu. Hani Almanya'dayken tabii ki hala orada oturumun var, adresin var, değil mi? Fiziksel olarak oradasın. Ve Finanzamt'a başvurduğun zaman e, gelir e, vergisinin fazlasını alabiliyor musun? Gelir vergi iadeni alabiliyor musun? Almanya'dayken alabiliyorsun. Bunda hiçbir sorun yok. Hani buradaki handikap veya ekstrem durum ne? Türkiye'desin. Türkiye'den başvuruyorsun. Türkiye'de olduğun halde oradan alabiliyor musun? Önemli olan soru bu. Şimdi şöyle, e, sorunun cevabı evet alabiliyorsun. Evet aldım. Başvuru tarihim Şubat on dört. Bana paranın yattığı tarih iki Nisan.
Şimdi ben Fellbach'ta oturuyordum. Fellbach'ta oturduğum için de arkadaşlar benim bağlı bulunduğum Finanzamt bir yandaki şehir olan Waiblingen'de. Anlaşılan Waiblingen daha büyük bir yer. Hem e, bazı konularda da oraya bağlısın. Ee, konu şuydu, ben Taxfix'le dolduracağım zaman da oranın supportuyla konuştum. Yani ben Fellbach'tan çıkışımı verdim. Benim artık orada bir fiziksel adresim yok. Oradan bir Abmeldung yaptım. Çıkış yaptım. Bu durumda eski adresimi mi yazmalıyım? Kafa karışıklığı olmasın, yine aynı Finanzamt baksın bir an önce bana paramı iade etsin anlamında. Yoksa şu anda Türkiye adresini mi yazmalıyım olay oldu. Ama ben bundan önce tabii ki eski adresimi yazdım. Kafaları karıştırmayalım. Yeter ki işlemi yapıp atsınlar. Zaten en fazla bir zarf atıyorlar sana hangi ödenekleri yaptığını, hangisini kabul edip hangi ödenekleri kabul etmediğine dair. Başta Fellbach adresimi yazdım. Daha sonra bu dedim yani bir aksaklık olsa, bir şey olsa nasıl bileceğim? Ee, Taxfix'in support'una sordum. Onlar da dediler ki sorun değil, siz e, yani şu an hani tam işlem alındı ama önemli değil. Biz açalım, siz geri çekin, düzeltin. Bizce şu an bulunduğunuz Türkiye adresinizi yazmalısınız dediler. Bunu yazdım. Ee, ondan sonra e, tekrar upload ettim. Türkiye adresini yazdım ve upload ettim. Sonra hatta şöyle bir şey. Ee, tabii Şubat on dört. Allah'tan ki hani Nisan'da falan geri dönüşleri oluyor falan. Ben e, bir eğitim masrafım vardı. Bu I T data kursunu belki faydalanıp oradan da para alırım diye düşündüm. Dedim ki ben bir kursumu işlemeyi unuttum. Tekrar açar mısınız? Bak Taxfix tekrar geri açtı. Uygulamadaki e, submit etmiş olduğum, yüklemiş olduğum dokümanları açtı, indirdi. Yani e, dokümanı indirmiyorsun. Programı açıyor, tekrar düzeltme yapıyorsun. Oraya ekstradan aldığın kursların miktarını giriyorsun. İşinle ilgili hissediyorsun, işimle ilgili. Kursun adı, miktarını yazıyorsun. Ondan sonra tekrar kaydedip submit ediyorsun. Yani ben iki kere kayıt açtırıp üç kere submit etmiş oldum başından beri. İlki düzelttim, attım, düzelttim, tekrar attım. E, dolayısıyla e, bununla türeyen sorular ne? E, Taxfix'te böyle bir şey yapabiliyor muyuz? Evet. Ta ki size ödeme yapılana kadar, hani artık Nisan ayında ödüyorsa hani o süreye kadar, belki tam şu tarih diyemeyeceğim, açıp değiştirip tekrar yüklemenize izin veriyor. Böyle bir kolaylık var. Bu güzel bir şey.
İkincisi e, bir support vardı, o da iyiydi. Yani ben bütün bu bilgilerimi önceden Elster'a giremediğim için, kimlik kartım olmasına ve taratmış olmama rağmen giremediğim için sorumlu kişiye durumumu açıklar bir e, e-mail attım ve Almanca çevirerek, ChatGPT'den Almanca'ya çevirerek attığım halde orada bulunan yetkili dediğimin noktasını anlamadı. Saçma sapan bir cevap yazdı bana. Bunları ekarte ettik. Ben Taxfix Support'a dedim, ben Türkiye'deyim, hala alabilir miyim? Evet, almanıza bir sakınca yok, böyle bir sorun olacağını düşünmüyoruz dedi. Hani sağlam iletişim olması açısından, açısından da neredeyseniz oranın fiziksel adresini kullanmanızı öneriyoruz dedi. Dolayısıyla ben o yüzden Türkiye adresimi işledim. Daha sonradan eğitim masraflarımı işledim, gönderdim. Gönderdiğim tarih işte en son on dört ya da ilk tarihi giriyor. Muhtemelen ilk tarihi oydu. Hani on dört Şubat iki bin yirmi beş. Paranın benim hesabıma yattığı tarih iki Nisan iki bin yirmi beş. Dün akşam saatlerinde para hesabıma geçmişti. Yani dün ayın ikisi oluyor umarım. Ee, dün ayın ikisi mi oluyordu herhalde? <laughs> Bu kayıttan bile emin değilim yani. Şöyle, evet, bugün ayın Nisan'ın üçü, dün ikisi. İkisinin akşam saatlerinde böyle gece e, sekiz dokuz civarındaydı zannedersin. Yattı. Türkiye'de de olsan geliyor mu para? Evet, Türkiye'de de olsan para geliyor, merak etme. Sana şöyle bir defansa gelmiyorlar. Sen ülkeyi terk etmişsin. Türk adresi vermişsin. Artık bizim sana yapabileceğimiz bir şey yok. Hala bu parayı alabilmen için Almanya'da ikamet etmen gerekiyor gibi bir zorundalık yok efendim. Tamam. Hani benim vergi numaram belli zaten, şey belli. Oradan seni görebiliyorlar. Aa, benim durumumda öyle oldu. Ben ülkeden kaydımı sildirmedim. Yani ülkeden kaydını sildirince alamama durumun olur mu? Onu bilmiyorum açıkçası ama ben Türkiye adresi verdim. Benim koşullarımda bana geri param ödendi. Ne yazık ki eğitime ucundan bile geçmediler. Eğitim masrafı ile ilgili ucundan bile geçmediler. Hiçbir şey ödemediler. Yani e, dolayısıyla bunu da Almanya'daki ekonomik artık e, hani çöküş diyorlar ya, gerilemeye, daralmaya bağlıyorum. Ufak bir short çekmiştim, ondan faydalanabilirsiniz. Artık dil kursları da biliyorsunuz e, yüksek miktar, fazla miktarda yüksek seviyede, B iki seviyesinde kurslar açmıyor. B birler bile full ya da bekleme süresi inanılmaz derecede uzun, aylarca hatta yıllarca, belki yıl, bir yıl falan bekleyebileceğiniz uzunlukta olduğu söylenebiliyor. Dolayısıyla arkadaşlar bu yani bu güzel bir şey. Almanya'da çalıştığınız zaman ben birinci klasede olduğum için, birinci derecede olduğum için bekar ve tek işte bekar çalışan en fazla vergiyi ödeyen kesim burası. Yani senden yüzde kırk yeri geliyor, yüzde kırk ikiler varan <laughs> vergiler alıyorlar. Sosyal devlet bağlamında başka bir sürü yere yatırım işte. Başkasının çocuğuna da çocuk parası diye bütün bu insanlardan topladıkları vergileri dağıtıyorlar.
Ee, tabii diğer yerleri de harcıyorlar. Sadece çocuk parası değil, sosyal devlet olmanın getirdiği bazı kavram ve şeylerin belli statü ve fiyat sabitliğinde tutulabilmesi için. Ulaşım, toplu ulaşım gibi falan uygun fiyatı olabilmesi için. Her neyse. Yani ama paranız içeride kalmıyor arkadaşlar. Güvenli bir şekilde alabiliyorsunuz. Ee, ha, şu vardı. Ben Türkiye adresi verdiğim halde benim evrağımı dolduran, bana parayı gönderen, o N yirmi altıyı kullanıyorum ya. N yirmi altının zaten en güzel kısmı o yani. Ben hala tavsiye ediyorum kullanmak isteyen arkadaşlara. Benim linkim de var orada. Ee, in, e, oradan refere alarak kullanabilirsiniz. Yani giriş basit hesabında işte, e, za-, e, herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. E, yani elinizde Almanya I B A N'lı bir banka kal-, bir, e, banka hesabı kalsın arkadaşlar. Yani ben oraya Türkiye I B A N'ımı yazsaydım oraya gönderir miydi? Bilmiyorum yani Türkiye I B A N'ımı yazsam benden bir şey kesilir miydi? Çünkü uluslararası para, e, aktarımına gireceği için, e, bir ücret kesimi olur muydu onu bilmiyorum. O yüzden hani ben N yirmi altıda aylık bir hesap kesim ücreti ödemiyorum. Hiçbir şey ödemiyorum. O öyle duruyor. Yani öyle duran bir şey. Oradaki, Al-, Türkiye'de de olsam Almanya'daki para transferlerim, hesabım keza biliyorsunuz Türkiye'ye geldiğim halde son çıkan elektrik faturamı da Almanya'da işte, e, otomatik olarak debit hesaptan, e, çekildiği için orayı verdim ve tak direkt oradan çekiyorlar. Yani uğraşmıyorsun. Anlatabiliyor muyum? İşte, e, transfer ücretleridir, başka uluslararası banka, e, hesap kesim ücretleri veya da işte komisyonları, bu para transferlerine komisyonları ödemiyorsun. Sana sıfır maliyeti olan, sana Almanya I B A N'ı sunan bence çok da başarılı bir banka N yirmi altı. Ben onu gerçekten beğeniyorum. Beni de birçok olayda kurtardı bu şekilde. Dolayısıyla arkadaşlar, bu ya iki bin yirmi dördün vergisini nasıl alacağım almayacağım derdim kalmadı. Bitti. Dediğim bu uygulamayla hem Taxfix'le hem N yirmi altı ile tak hesabıma yattı. Bana atan kurumu anlatıyordum. Eski bir önceki yıl bana parayı atan kurumla aynısı. Waiblingen. Yani ben Fellbach'tayken Waiblingen'e bağlıydım ama Türkiye'ye taşındığım halde, Türkiye adresi verdiğim halde bana yine parayı ödemeyi yapan kısım yine Waiblingen oldu. Bunu bilmiyorum. Belki benim önceki hesabımı Waiblingen Finanzamt yaptığı için bunu yaptılar. Belki e, bilmiyorum, hani tam olarak sebebini bilmiyorum. Yorum yapamayacağım ama muhtemelen öncekini bunlar yaptığı için e, oradan otomatik olarak e, yine siz yapın gibi bir şey denmiş olabilir. Sorun değil. Para yattı.
Dolayısıyla Türkiye'de olmanız herhangi bir handikap yaratmıyor arkadaşlar. Almanya'da geçerli olan bir bankanız olduğu sürece. Ha, Taxfix de bu konuda epey destek oldu. Sağ olsunlar, o da iyiydi. Ee, dolayısıyla N yirmi altıdan çok memnunum. Taxfix'ten de memnunum. Ha, söyleyebileceğim bir şey yok başka. Bir sonraki sene için belki de Elster'ın normal hesabını kullanabilirim. İlla Taxfix olması gerek yok ama muhakkak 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 Almanya'da size masraf olmayacak, Alman I B A N'ı sağlayacak bir, e, bankanız olsun. Yani yerel bankalara gittiğiniz zaman hesap kesme ücreti alıyorlar. on mu on beş euro mu artık yirmi euro mu tam bilmiyorum. Böyle hesapsız, sorunsuz. Orada dursun ya. Orada dursun. Sana hiçbir maliyeti yok bunun. Anlatabiliyor muyum? Hiçbir sorunu da yok. Gayet iyi. Dolayısıyla ben yine N yirmi altı Bankası'nın linkini bu açıklamada paylaşacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Umarım iyisinizdir. Ne güzel bahar gelince güneş, insan daha mutlu oluyor. Böyle balkon keyifleri de başlamıştır eminim sizlerde de. Almanya'da havalar güzelmiş. Güzel videolar geliyor. I T kursları, data kursları ile alakalı Almanya'daki son, Hollanda'daki son dönem I T data, Avrupa'daki I T kurslarıyla, e, I T pozisyonları ile ilgili bir video yapacağım. E, umarım inşallah yakın zamanda Almanya'dan yeni yayınlarla karşınızda olacağım diyorum. Kendinize iyi bakın. Her zaman olduğu gibi güçlü ve sağlıklı kalın. Hoşça kalın.